Engin Özkoç, tabii yine İstiklal'deki patlama sonrasında mahcubuz sözleri vardı İçişleri Bakanı'nın ve diyor ki İçişleri Bakanları mahcup olmazlar, gereğini yaparlar. Gereğini yapamıyorsan o koltukta oturamazsın diyor Engin Özkoç ve de bakanı istifaya davet ediyor.
Yaklaşık 6 yıldır İstanbul'da dün akşam üzeri yaşadığımız gibi müessif bir hadise, bir terör hadisesi yaşamadık.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırının ardından yaptığı açıklamada bir kez daha mahcup olduğunu dile getirdi.
Bu konuda milletimize mahcubuz. Bu yıl sadece bu konuda milletimize mahcubuz.
Bakan Soylu'nun mahcubuz açıklamasına tepki CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'tan geldi.
Lanetlenmesi gereken bir olayla ilgili. Ve biz bu olayda mahcubuz diyen bir İçişleri Bakanı varsa, bir İçişleri Bakanı'na söylenecek tek bir söz vardır. İçişleri Bakanları mahcup olmazlar. İçişleri Bakanları gereğini yaparlar. Gereğini yapamıyorlarsa da o koltukta oturmazlar.
Meclis Genel Kurulu'nda söz alan Özkoç tepkisine sert ifadelerle devam etti.
Senin mahcubiyetin eğer bu ülkenin evlatlarının canıyla ödeniyorsa, o zaman senin mahcubiyetinin bizim nezdimizde hiçbir karşılığı ve değeri yoktur.